Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Hizmet 1. Sınıf öğrencisi Hale UYSAL. Bugün sizlere çocuk hakları dersinden bahsedeceğim. İlk olarak anayasamızın 10. maddesi gereğince herkes kanun önünde eşittir diyerek sözlerime başlıyorum. Ve 41. maddesinde ise ailenin korunması ve çocuk hakları konulu anayasa maddesi yer almaktadır. Şimdi çocuk hakları deyince, çocuk deyince daha doğrusu aklımıza ilk gelen 18 yaşından küçük her bireyin çocuk olduğudur. Ve her çocuğun da hakları vardır. Şimdi hak ve çocuklar deyince aklımıza ilk gelen 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ülkemiz çocuklarına Atatürk'ün armağan etmiş olması çok güzel bir haktır bence bu. Aynı zamanda dünyada ise 20 Kasım tarihinde Dünya Çocuk Hakları Günü kutlanmaktadır. Çocuk hakları doğar doğmaz çocuklar şu haklara sahiplerdir. Yaşam hakkı, sağlık hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı ve psikolojik cinsel sömürüye karşı korunma hakkı. Dünyaya gözlerini açan her çocuğun yaşama hakkı vardır ve bu yaşam hakkı hiçbir çocuğun elinden alınamaz. Eğer ebeveynleri varsa ebeveynleri tarafından yaşamı sürdürülür, yoksa devlet tarafından desteklenerek yaşamı sürdürülür. Yaşamını sürdürebilmesi için de sağlığının çok iyi olması gerekir. Çocuğun beslenmesi, çocuğun bir takım hastalıklara karşı direnci, aldığı sağlık destekleriyle birlikte çocuğun yaşamının sürdürülebilmesi sağlanır. Eğitim, şimdi çocuk doğduktan sonra eğitim almalıdır. Çünkü kendini özgürce ifade edebileceği en güvenli, en iyi kurumlardan birisi okullardır ve eğitim kurumlarıdır. Eğitim kurumlarının tamamında çocuklar kendi düşüncelerini özgürce ifade edebilmeli ve daha yüksek standartlara ulaşabilmek için en güzel eğitimleri almalıdır. Barınma ihtiyacı, şimdi çocukların barınma hakları vardır. Çünkü neden? Güvenli bir ortama ihtiyaç duyarlar. Her tür çocuğun bir yuvaya ihtiyacı olabileceği için onların güvenliklerini sağlamak açısından barınmalıdırlar. Yuvaya sahip olmalıdırlar. Gerek ebeveynleri tarafından, gerekse devlet tarafından. Şimdi şiddet diyoruz. Şiddetin her türüne karşı çıkıyoruz. Çocukları her türlü şiddetten korumamız gerekir. Gerek fiziksel, gerek psikolojik olarak yetişkinler tarafından veyahut kendi akranları tarafından maruz kaldıkları şiddetlerin önüne geçilmesi gerekir ve bulundukları o ortamdan hemen uzaklaştırılması gerekir. Daha sağlıklı bireyler, daha önü açık bireyler yetiştirebilmek için şiddetin her türüne karşı çıkıyoruz. Şimdi çocuk haklarının tarihçesine bakacak olursak 1924 yılında Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi, 59 yılında Birleşmiş Milletler'in bir bildirisi var. 63 yılında Türk Çocuk Hakları Bildirisi ve 89 yılında Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi imzalanarak birçok ülkede çocuklar için atılmış olan en önemli adımlardan birisi gerçekleştirilmiş bulunmaktadır.
Bu sözleşmeyle birlikte çocukların da bir haklarının olduğu, çocuk haklarının savunulması gerektiği kabul edilmiştir ve en önemli araçlardan birisidir. Ülkemizde 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'yla suça sürüklenen çocukların ve çocuk haklarının düzenlendiği kanun ve esaslar, usuller bulunmaktadır. Şimdi UNICEF ise tüm birçok ülkede çocuk haklarını koruyan bir sözleşmesi mevcuttur. Bu 54 maddeden oluşan bir sözleşmedir. Bu sözleşmeyle birlikte çocuk haklarının korunması, tüm dünyaya ulaşabilmesi mümkün olmaktadır. Hepinize teşekkür ediyorum.